Herkese merhaba arkadaşlar. Akbük'teyiz. Denize sıfır konumda. Sadece önümüzde bir cadde var. Mükemmel bir villanın tanıtımı için geldim. Arka bahçesi, ön bahçesi mükemmel. Arka ve ön bahçesi gerçekten inanılmaz arkadaşlar. Çok geniş bir bahçeye sahip. İçerisinde zeytin ağaçları, nar ağaçlarının bulunduğu mükemmel bir bahçe ve mükemmel bir deniz manzarasına sahip çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Bence bu videoyu sonuna kadar izleyin. İlk önce tanıtım videosu, sonra beraber evi geziyoruz. Evet arkadaşlar, tanıtım videomuzu izlediniz. Şimdi evi böyle bir göstermek istedim. Çok güzel bir villa izleyeceksiniz. Denize sıfır konumda. Önümüzde başka hiçbir yapı yok. Carrefour var market ön tarafımızda. Şimdi birazdan ondan da bahsedeceğiz. Bu ön bahçemiz arkadaşlar. Geniş bir bahçemiz var. Site ancak bizim villa köşede kaldığı için bahçe kullanım alanı hepsinden geniş. Burası da bize ait. Burası da bize ait. Gördüğünüz gibi nar ağaçları, zeytin ağaçları, bu bitkilerden itibaren olan kısım bize ait arkadaşlar. Şu bahçenin tadı hiçbir şeyde yok. Gelin burada oturun, akşama kadar oturursunuz. Çünkü zevkli bir yer arkadaşlar. Gerçekten zevkli bir yer. İki adımda denizdesiniz. Birazdan denizde göstereceğim size. Narlar da büyümeye başlamış, artık kızarmaya başlamış. Çok güzel bir ön bahçemiz var. Arka bahçemiz de aynı şekilde çok geniş arkadaşlar. Ve burada bir pizza fırınımız var. Altta bir depomuz var. Yan bahçede komple bize ait. Gördüğünüz gibi her yer bize ait arkadaşlar. Tam müstakil bir villa izliyorsunuz şu anda. Burası da girişimiz. Burası girişimiz. Girdiğimizde de böyle geniş bir bahçe alanımız daha var. Burası da arka bahçemiz. Yine bitkilerle çevrili alan bize ait. Yani bu ağaçların tamamı size ait arkadaşlar. Buradan yıllık zeytininizi bile çıkartırsınız ya da zeytinyağınızı bile çıkartırsınız. Çok güzel bir yer. Yine orada bir nar ağacımız var. İnsanın bahçede kaybolası geliyor. Gerçekten çok güzel, hoş, mükemmel bir ev olmuş. Bahçe özellikle, hani artık eskilerin toprakla uğraşması vardı ya. Mesela benim e, dedem, babaannem toprakla uğraşırlardı. İşte sinir, stres toprakta atılıyor arkadaşlar gerçekten. Şu an ben de bahçeli bir evde oturuyorum. Küçük bir bahçem var. Orayı e, ekip biçerken, uğraşırken aldığım zevk başka hiçbir şeyde yok. Gerçekten çok güzel. Yan taraftaki bahçeyi gördünüz. Evi gördünüz. Geniş bir bahçe alanımız. Şimdi girmeden bu giriş kısmına bakalım. Kapıdan girdiniz, üç dört basamak çıktınız. Giriş terasımız bu şekilde. L şeklinde uzuyor. L şeklinde, hatta U şeklinde gidiyor. Oradan da bir çıkışımız var ama onu içeriden bakacağız şimdi. Burada bir barbekümüz var. Onu gösterelim, ardından evin içerisine bakalım. üç milyon dokuz yüz elli bin T L arkadaşlar. Bahçe mükemmel. Şöyle bir gösterir misin bahçeyi tekrardan? Mükemmel bir bahçemiz var. Böyle bir villa bu kadar geniş bahçeye sahip başka bir yerde bulmamız imkansız. Kaloriferler takılı, kat kaloriferi takılı, masrafsız. Şimdi girdiğimizde böyle bir antremiz var. Hemen sol tarafımızda bir lavabomuz var. Sol tarafımızda bir lavabomuz var. Ve onun karşısında ayrı mutfağımız var arkadaşlar. Ayrı mutfaklı bir ev. Buradan da az önceki teras kısmına, bahçe terasına, salon terasına çıkışımız mevcut. Birazdan oraya da bakacağız. Gördüğünüz gibi kat kaloriferimiz takılı. Rahatlıkla kullanabilirsiniz. Bu evde yaz kış oturabilirsiniz. Dolaplar lake, beyaz ve altlar antresit gri. Tezgah da çok güzel bir seçim olmuş. Musluklar da en kısa sürede tamamlanacak, takılacak. Kapılarda yine mat lake arkadaşlar. Gayet kullanışlı. Burası da salonumuz. Burası da salonumuz. Merdiven altı küçük bir depo olarak değerlendirilmiş. Hemen buranın ölçüsünü de almak istiyorum. Burası altı elli dokuza altı elli dokuza üç doksan yedi boyutlarında, altı elli dokuza üç doksan yedi boyutlarında çok güzel bir salon arkadaşlar. Gördüğünüz gibi rahatlıkla burada eşyalarınızı sığdırabiliyorsunuz. Artı az önceki teras alanı çok hoşuma gitti. Buraya çıktığınızda da geniş bir alanımız var. Deniz burası. İki adımlık yol. İki adımlık yol. Denizle aramızda sadece bir cadde var. Başka hiçbir şey yok arkadaşlar. Bir cadde var. Köşe konumdayız. Burası da az önceki gösterdiğimiz yer. Buradan da ayrıca bahçeye inmek için bir merdivenimiz var. Burayı da rahatlıkla kullanabilirsiniz. Buraya kadar da limon uzanmış. Artık limonlarınızı balkonunuzdan toplayacaksınız. Sineklikleri yapılı, panjurlar yapılı.
Ev çok güzel. Kullanışlı bir villa arkadaşlar. Özellikle teras kısmı deniz manzaralı. Şimdi burada bir salon mutfak var ama terasta da ayrı bir mutfak var. Terasa çıktığınızda aşağı inmenizi gerektirecek hiçbir durum yok. Merdivenler gayet geniş, kullanışlı. bir metre civarlarında bir merdiven boyutları var. Orta katlı üç tane odamız, bir ortak kullanım banyo lavabomuz ve odalardan bir tanesi de ebeveyn banyolu. Hemen merdivenden çıktığımızda sol tarafımızda bir odamız var. üç seksen altıya pardon iki seksen altıya üç metre boyutlarında bir oda arkadaşlar. Kalorifer yine burada takılı. Manzara bu. Odanın manzarası bu. İnanılmaz bir deniz manzaramız var. Onun yanında ebeveyn banyolu bir odamız var. Ebeveyn banyolu bir odamız var. Işıkları da yakalım. Çok güzel bir oda arkadaşlar. Buranın da manzarası denize bakıyor. Ayrıca klimamız da her odada mevcut. Burada bir de banyo lavabomuz var. Tamamıyla yenilenmiş mükemmel bir villa izliyorsunuz. Masrafsız. Ve burada küçük bir balkonumuz var. Balkona çıktığımızda küçük bir balkon ama Carrefour önümüzde. Burası Carrefour. Akbük'e gelen yol burası arkadaşlar. Ses gürültü olmuyor. Deniz manzaramız bu. Sapla'da da karşı taraf. Sapla'da karşı taraf. Yan tarafı gösterirsen Maxeria Otel yeni açıldı. beş yıldızlı. Akbük'ün en iyi otellerinden bir tanesi ve deniz manzarası gerçekten mükemmel arkadaşlar. Gerçekten mükemmel. Mükemmel bir deniz manzaramız var. Bu odada da klimamızın olduğunu söyledik. Yerler laminat, gayet güzel. Burada da ışıklar yapılmış. üç milyon dokuz yüz elli bin T L. Yan tarafında bir odamız daha var. Bu katta üç tane oda olduğunu söylemiştik. Sonuncu odamız da burası arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burası da kullanışlı bir oda. Ayrıca burada da bir balkon var. Burası da üç metreye üç metreye üç elli üç. üç metreye üç elli üç. Burayı da açalım. Buraya da bakalım. Arka bahçeyi de göstermek istiyorum hazır buraya çıkmışken. Burada da böyle bir balkon var ve arka bahçeyi görüyor musunuz? Çok güzel bir arka bahçemiz var. Bu bahçe tamamen bize ait. Arka tarafımızda bin sürü yerleşim yeri mevcut arkadaşlar. Merkezdeyiz. Merkezdeyiz. Çok güzel bir konumdayız. Ve bu kattaki son bakacağımız yerde ortak kullanım banyo lavabomuz. Çok şık bir banyo lavabo yapılmış. Seramik seçimi çok güzel özellikle. Duşakabin de ayrı bir şekilde yapılmış. Beyaz bir cam kullanılmış. Sabit. Gayet şık duruyor arkadaşlar orası da.
Ev çok güzel. Gerçekten yapı mükemmel arkadaşlar. Yapı mükemmel. Ve dediğim gibi en üst kat. Şimdi burada ayrı bir mutfak yapılmış. Burayı çok seveceksiniz. Çıktığımızda isterseniz burayı misafir odası olarak değerlendirebilirsiniz. Nedir? Mutfağımız var. İstenirse buraya yatak atılabilir. Ebeveyn banyomuz var. Kullanabilirsiniz. Ya da terasta ben deniz keyfi yaşamak istiyorum diyorsanız arkadaşlar buraya da işte mini bir buzdolabı alınabilir. Birkaç tane malzeme alınabilir. Burayı da açalım, hava gelsin bu arada. Birkaç tane malzeme alınabilir. Burası da ayrı bir salon olarak değerlendirilebilir. Çok geniş. Ölçümünü almaya çalışıyorum şu an. Alamadım. Buradan ölçeceğim. Buradan ölçeceğim. Burası yine alamadık. beş yetmiş bire. beş yetmiş bire. üç doksan dokuz arkadaşlar, gayet güzel. Burada bir banyo lavabomuz var. Bir banyo lavabomuz var. Geniş bir mutfak tezgahı konulmuş. Çok hoş duruyor bu da. Parlak beyaz kullanılmış burada. Mutfak tezgahımız da çok güzel. İstenirse yatak, istenirse buraya bir masa sandalye, istenirse salon olarak değerlendirilebilir. Ve ikinci barbekümüz. İkinci barbekümüz. Şimdi buraya çıktınız. Tabii deniz keyfi yapacaksınız ama mangalsız olmaz. Burada bir barbekümüz daha var arkadaşlar. Bu da yeni yapıldı. Henüz hiç kullanılmadı. Üstü kapatılmış. Yan tarafta otelimiz. Karşı taraf deniz. Mükemmel bir manzara. Akbük ayaklarınızın altında. Çok güzel bir konum. Çok güzel bir muhit. Çok güzel bir villa arkadaşlar. Gerçekten beğenebileceğiniz bir villa. Geldiğinizde burada oturmak isteyeceksiniz. Arsamız çok geniş. Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Arsamız çok geniş. Manzaramız mükemmel. Her yerden denizi görebiliyorsunuz. Özellikle şu arkamdaki manzara inanılmaz arkadaşlar. İnanılmaz. Denize sadece yirmi metrelik bir mesafemiz var. Yani arsa payından itibaren sayarsak bir yolumuz var. Yoldan sonra zaten sahil şeridi. yüz metre kıyı kanunu. Gayet güzel bir mevkide güzel bir villa sahibi olabilirsiniz. üç milyon dokuz yüz elli bin T L satış fiyatıyla satışta. Kanalımıza destek olmak için beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz sevinirim. Daha çok yer bakacağız sizinle. Bence kanalımıza abone olun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın.